Vallahi bir gün kesmiş. Şeye kadar kesmiş, ufak yere kesmiş, yandan kesmiş.
El, el içeri ya. Bırak saçma sapan.
Ben Muhammed, e, otuz iki yaşındayım. iki yıl önce e, git, yurt dışına çalışmaya gitmiştim. E, Orada e, vücudumda çıkan bir sivilceden dolayı e, enfeksiyon kaptım ve e, bu enfeksiyon e, omuriliğime iltihap olarak biriktirdi ve sinir sistemlerime hasar verdi ve bir omurilik ameliyatı geçirdim. Şu anda e, omurilik felciyim. E, Büyük bir ihtimalle hayatımın geri kalanını bu şekilde devam ettireceğim. Olay o vücudumda çıkan sivilceyi patlattıktan üç gün içinde meydana geldi. üç gün sonra e, direkt his kaybı yaşadım ve e, direkt felç oldum yani. Şu anda sinir sistemi e, hasarının bir tedavi şekli yok. Sadece kök hücre tedavisi var. O da deneniyor ama şu anda sonuç alınamıyor.
Sağlıklıyken e, engellilerin yaşadığı sorunları e, yani görmüyorduk ya da göremiyorduk diyebilirim yani. Ama engelli olduktan sonra e, insanlar bana çok tuhaf gelmeye başladı. E, mesela kaldırımlarda engelli rampalar, rampaların önüne araç bırakanlar ya da kaldırımlara araç bırakanlar, e, engelli araçlarının çıkacak, çıkacak rampalara e, e, insanlar araçlarını bırakıyorlar. Buradan e, rica ediyorum, e, insanlar e, biraz bilinçli davranmasını istiyorum yani. İki sefer düştüğüm oldu. Engelli rampası e, bir yerde yüksekti ve oradan inebileceğimi düşündüm ama inemedim ve düşmüştüm. E, alışveriş yapabileceğimiz dükkanların önlerinde engelli rampaları olmaması bizim e, sosyal yaşantımızı kısıtlıyor. Buradan bütün belediyelere sesleniyorum. E, engelli araçlar, e, engelli rampalarını engelli araçlarının çıkabileceği şekilde e, tasarlamalarını istiyorum. E, unutmayalım ki e, her birey bir engelli adayıdır. Lütfen engelimize engel olmayın.